Hadi bakalım. Sen de onu kovala. <laughs> Lina sen de onu kovala istersen. Kovala bakalım <laughs> ne olacak? O da kaçacak mı? Merhaba. Tanışalım mı? Tanışalım mı? İsmin neydi?
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım.
Lina bak ben tanıştım. Niye mi takip ediyor? Niye mi takip ediyor? <laughs> Ben de bilmiyorum niye takip ediyor. <laughs> Yok ne desem yine ikna olmayacak. Ben onunla oynamaya gelmedim. Sinirlerimi çok bozdu diyor. Başka da bir şey demiyor.
Geliyor.
Yine mi geliyor? Vallahi geliyor. <laughs> Lina. Anneciğim ama park herkesin istediği yerde <laughs> gezebilir. <laughs> Bugün Lina'ya rahat yok. <laughs> Hiç şaşırmadım. İsmini ne, sorar mısın Lina? Ben unuttum gerçekten.
Senin ismin ne?
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Adam modemi söktü götürüyor.
Hmm.
Oynayalım mı?
Sanırım Türk değiller.
Anne ben oynuyorum burada.
Tamam.